Peder Bey, buyurun. Her şeyden önce çok teşekkür ederim. Bizi kırmayıp sizden istediklerimizi söylediğiniz için.
Fakat benim için utanç verici bir durumdu. Bugün yalan söylemek zorunda kaldım.
Yalan söylemediniz. Siz hakikati söylediniz. Uzun zamandır üstümüzde uğursuzluk olduğu doğru. O töreni bir an önce organize edelim.
Bakın Bayan Anjali, yaptığımız şey yanlıştı. Bay Shlok'u babasıyla karısı arasında bir tercihe zorlamak kesinlikle doğru değildi. Ben öncelikle bir din adamıyım. Böyle bir şeyin inancımda yeri yoktur. Bugün beni buna mecbur etmekle büyük bir günaha soktunuz.
Anlıyorum peder. Herkes günahları için tövbe edebilmeli.
Tamam.
Bu işinizi kolaylaştırır.
İyi günler.
İyi günler. Lütfen affet beni Asta. Seçeneğim yoktu. Buna mecburdum. Ama biliyorum ki iyiliğin için seni bundan uzak tutmalıyım. Şu an hissettiklerini biliyorum. Sana yaşattıklarımız için gerçekten çok üzgünüm.
Babamla Asta arasında birini seçmek zorunda kalacaksam elbette ki babamı tercih ederim.
Shlok niçin bu kadar ağır bir karar almaya mecbur edildi ki? Sebebi ne acaba? Babamın bunda bir parmağı olabilir mi? Shlok'un hala onun sözünü dinlediğini göstermek istedi belki de. Neden olmasın? Ondan her şey beklenir. Aramızda bir savaş var. Babam da haliyle sessiz kalmak istemeyecektir. Bizi ayırmak istemediğini söylemiş olabilir. Ama ben samimi olduğuna asla inanmıyorum. Tek sebebi Shlok'un gözünde puan toplamaktı. Ama öte yandan Shlok'a bir şeyi göstermeyi başardı. Shlok'un nazarında benden çok daha önemli olduğunu.
Üzgünüm Asta. Bugün seni incittiğimi biliyorum. Ama başka ne yapabilirdim ki? Babam benim her şeyim. Onun için gerekirse hayatımı bile feda ederim.
Asta ben...
Bir şey söyleme Shlok. Kararında haklıydın. Seni anlıyorum.
Teşekkür ederim Asta, beni anladığın için.
Bu kararı alabilmen önemliydi Shlok. Önemliydi çünkü iyi bir evlat olmadan ne iyi bir koca olabilirsin ne de iyi bir baba. Her ilişki bizim için önemlidir Shlok. Hangi ilişkiyi nasıl ele alacağımız da tamamen bize bağlı. Bu babanla olan ilişkin için de geçerli, karınla olan ilişkin için de. Ama Shlok, böyle bir durumla yüz yüze gelirsen eğer, benden ayrılmak durumunda kalırsan, bunu bu kadar kolay yapabilecek misin gerçekten?
Asta, sen benim her şeyimsin, mutluluğumsun. Ben sensiz nasıl yaşarım ki? Ama öte yandan babamı çok seven biriyim ben. Onun için gözümü kırpmadan hayatımı feda ederim.
Bir gün benim ölmemi istese bile mi?
Babam bunun için istesin Asta. Oradaydın, her şeyi duydun. Kendini düşünmedi ki o. Niçin peki? Bizi her zaman birlikte görmek istediği için. Benim için mutluluğun sadece seninle mümkün olduğunu biliyor. Onun mutluluğu da benim mutlu olmamla mümkün sadece. Babam bizi asla ayırmaz.
Shlok, gerçeğe karşı neden bu kadar kayıtsızsın?
Farkındasın değil mi? İstediğim zaman Shlok'u Asta'dan ayırmak hiç de zor olmayacak. Asta'nın da bu gerçeği çok iyi anladığından şüphem yok. Çünkü bugün bir şeyin farkına vardı. Bu evdeki gerçek değerini gördü. Sen de her fırsatta bu gerçeği hatırlatacaksın. Her fırsatta karşısına çıkar ki bana baş kaldırmaya cüret edemesin.
Sana ne oldu bugünlerde Anjali? Daha düne kadar ona karşı son derece katıydın. Şimdi sanki değişmiş gibisin. Bu konuda gevşemeni istemiyorum. Sana söylediğim her şeyi, bütün emirlerimi eksiksiz ve sadakatle yerine getireceksin. Yoksa sen de iyi biliyorsun ki yapabileceklerimin sınırı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.